İslam? Gariplerin kabulüyle başladı. Nerede başladı İslam? Köle dedikleri, değersiz kabul ettikleri, kendilerine göre mal ve servetle mukayese edip sosyal statüsü düşük dedikleri veyahut da bir takım gençlerin omuzunda. İlkeler de garip kabul edildi. Cahiliyetin alışılmış, kanıksanmış bir takım prensiplerine göre garip olan şeyler vardı onlara göre. İslam garip başladı. Gariplerin omuzunda başladı. İlkelerine insanlar garip yaklaştı. Ve seyaudu garibe. Yine bir zaman gelecek, eski garipliğine dönecek. Ama garip olarak kalanlara ne mutlu tube lil gurabâ illezîne yuslihûne mâ efsedehun nâs. İnsanların ifsad edip bozduklarını, ifsad ettiklerini düzene koyan, düzelten, ıslah eden gariplere.